Ben A V M'nin başına şu an geçemem. Çünkü beynimde her geçen gün büyüyen bir tümör var. Uzun bir tedavi süreci beni bekliyor. Bana çok az ömrüm kaldığı söylenmiş olsa da gelişmiş tedavi yöntemlerine olan inancım tam. Teşekkür ederim.
Toplantı bitmiştir. Meyra Hanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? He? Sen nasıl buldun beni?
Hiç zor olmadı. Arabanı yolun ortasına bırakmışsın. Hadi gitmemiz lazım.
Zekisin. Ben böyle çok iyiyim, merak etme.
Meyra seni son kandırdığında teknik olarak onlara evlerini geri verdin. Şimdi başına bir bela gelmeden buradan gitmemiz lazım. Hadi oğlum.
Çekil. Ya ben seni sadece kendini düşünen biri olarak bilirdim. Sen niye bu kadar endişelisin? He?
Ben ne yaptıysam senin için yaptım oğlum. Sen, sen yıllarca o Çetin'le yaşamamı hayat mı sanıyorsun? O katlanmak, katlanmak. Ben sen Amerika'da güzel güzel yaşa, iyi bir eğitim al. Sonra da her şeyin başına geç diye ömrümü feda ettim. Hadi oğlum boş ver bunları. Gel hadi gitmemiz lazım. Sonra konuşuruz.
Biri duyacak. Bağırma. Duyan da fedakar bir anne sanacak seni. Dişa.
Çok içmişsin.
Ya üf, yaklaşıp durma.
Hadi.
Biraz sohbet edelim seninle. Otursana. Hadi otur. Hadi hadi otur. Otur! Pek vaktimiz olmuyor. Böyle baş başa sohbet etmek için. Örneğin annelikten konuşalım. Sen şimdi böyle paraları verdim, onu bastım, bunu bastım. Amerikalarda okuttum diyorsun ya, bu mu annelik? Bana göre evladının yanında olmak, değil mi? Annelik dediğim budur. O bütün yaptım ettim dediğin şeyleri ben mi istedim senden? Bana mı sordun? Hı?
Bugüne kadar pek şikayetçi olmamıştın.
Oldum. Hem de çok oldum ama hiç duyan olmadı. Benim bugüne kadar tek bir isteğim oldu.
O da annemin yanında olmaktı. Koşullar her ne olursa olsun. Ben en çok ne zaman mutlu oldum biliyor musun? Gerçi nereden bileceğim, ben söyleyeyim sana. Meyra'yı tanıdığım zaman. Ha, ben aptal değilim ha. Beni sevmediğini çok iyi biliyorum. Her gün bununla yüzleşiyorum. Ama o bir kere bile senin benim canımı yaktığın kadar benim canımı yakamadı.
Çok içtin. Bırak sana yardımcı olayım. Biliyorum çok üzgünsün, çok kızgınsın ama bunların hepsi geçecek. İnan bana. Ne olursun izin ver yardım edeyim oğlum.
Bu saatten sonra senin yapacağın hiçbir şey beni iyileştiremez. Anladın mı? Hadi. Hadi hadi. Gel buraya.
Bütün bunlar zaten ölecek bir kadın için mi? Oğlum, hani istesen de senin Meyra'yla bir geleceğin yok ki.
Benim geleceğim bundan sonra sadece beni ilgilendirir. Anladın mı?